Selam, merhaba arkadaşlar. Niye açamıyor? Lan? Nasılsınız? Sohbeti açayım. Kimse yok. Direkt başlayayım hadi.
Karşılaşma bulundu.
Güzel. Hemen başlayalım o zaman. Ay, bugün kaç? Şimdi neon boşta kaldı.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Eyvah.
Kardeş niye telefon sapı gibi jet dedin?
Şöyle açık kalsın. Evet. Valorant. Devam. Kaybetmeye. Abi. Karşıdan biri bozacak herhalde. Heh, bozmadı, iyi. Aa, leveli saklayabiliyor muymuşuz? O 19 level oldum. Az kaldı o zaman şey oynamama. Dereceli oynamama. Ama dereceli oynamak için biraz daha oyunu iyi öğrenmem lazım. Çok puan kaybederim. Kamera biraz aşağı baksın ya. Çok yukarı bakıyor. Bakalım. Tamam, böyle iyi. Haydi. Haydi.
Hadi ya. Maykiş, ne yapıyorsun? Maykiş. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Kedim. Takip edenler bilir. Hadi ya. Niye? Bağlanamadınız abi. İki izleyici mi var şu an canlı yayında?
Bu gizli görev işleri hoşuma gidiyor aslında. Berbat etmeyelim.
İşte. İki izleyici diyor. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Dur silahım burada. Sallanan taraf onlar. Yine oynayamayacağım ha. Oradan gelen yok. Oradan gelen de yok.
B'de düşman görüldü. Sağ ol biraz.
Şöyle onlara. İşte.
Spike B'de düştü.
Sky gitti. B'de düşman görüldü.
Burada biri var sanırım. İki kişi kaldı lan onlarda. Aha gördüm.
Spike burada.
Orada. Vurdum onu hiç.
Bir düşman kaldı.
İnşallah burada değildir ya. Yok, burada değil.
Son 30 saniye.
Oh, burada kim oynayacak?
Hadi hadi hadi.
AFK mıydı? Git burada.
Uçuralım şunları.
Ne alacağım? Tabancayla oynayacağım yine.
Hızlı hızlı.
Vermezler inşallah oyunu ya. Ne oldu lan?
Bu senin için kardeşim.
Oyunu verdiler.
Dolduruyorum.
Verdiler oyunu, korktular. Tabii. Oyuna ben girdim ya, korktular. Korkacağınız tabii. <laughs> Susadım ya, su içip geleyim. Nasıl yok ya? Su içip geliyorum. Bir saniye. Kedi bastığını gördüm. Yayın yapmıyorum bu arada. Sarkıtıyorum yayınları. Bunun da sebebi görüyorsunuz işte, izleyen yok, muhabbet eden yok falan. Falan falan falan. 24 takipçim var.
Karşılaşma bulundu.
İyi bok yedin. Maykiş.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Maykiş. Ne yapıyorsun? Miau. Geçen GTA 5 sardı ya. Fazla kişi olunca sevdim yani oyun. Eğlenceli geçti oyun. Yayında ne yazıyor? Valorant oynuyoruz falan mı yazıyor?
Aa, uzun zamandır da Valhalla'ya girmiyorum ha. Bayağıdır Valhalla'da oynamıyorum. Ama yarın eğer bir plan olmazsa, bir değişiklik de olmazsa Valhalla oynayalım yarın. Valhalla'yı direkt ana hikayeden devam edeceğim. Çünkü sıkıcı ya, sevmedim. Zaten ilgi de görmedim.
Sadece 5 kişi mi gelmişler? Sıkıcı olacak.
Bam. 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 Bu haritayı oynadım mı daha önce? Bakacağız. Hatırladık gelmedi yani. Hiç.
Ben kaçar.
Aa, oynadım aynen. Tamam, oynadım. Daha önce oynadım. Piu. Hadi bakalım.
Zıplayalım.
Gelen var.
Sorun çözüldü.
Hayır hayır. Mermi bitti.
A atıyorum.
Mermi bitti.
Düşman yerde.
Oo.
Silah var.
Çok saçma oynadım oraya ya.
İyileşmem gerek.
Oo, bunlar bizi yenecek ha.
Hepsini duyacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bunlar bizi kesin yenecek.
Yansımamı öldürmeliyim.
Aa, şeyde kurdular.
İlerlemenin başka yolu yok.
A'dan devam.
Hadi hadi hadi.
Yandan var mı buraya görüş? Yok, yerden olabilir böyle. Ne görüşler?
Ölmemeye çalış.
Hoş geldin Ömer.
Zıplayalım.
Direkt kafa vurmam lazım. Ne attılar?
Geliyorum.
Yok.
B.
O kadar.
Hayır.
Spike yerleştirildi.
Öldü.
Burası.
Spike B'ye kurdular.
Ortada düşman görüldü.
B kurdu Spike'ı. Nereden attı lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa! Ömer ne haber Ömer?
Sadece bir araç. Ona yön veren biziz.
Sürpriz yok bunlar bize. İyi ben de.
Ben kaçar. Yürüyün.
Amına koyayım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Daha değil.
Tertemiz.
Orada nasıl sprey atamadım adama ya. Resmen kör oldum ya.
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek zor. Hızlı hızlı.
Kill alamıyoruz adamlardan ya. Artık el almaya geçtim, kill bile alamıyoruz adamlardan. Şimdi bak nasıl osurtturacağım ben onları, izle.
İleriyi tarıyorum.
Ortada düşman görüldü.
Buradan mı çıkıyor? Geber amına koydu.
İşi bitti.
5 canım kaldı ya.
Dolduruyorum.
Vandalı mı var? Yok.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Gidiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo. Ömer ne yaptın Ömer?
Ayağa kalktı. Şimdi koşma zamanı.
Ömer ne yaptın Ömer? Sadece takipçiler ne? Sadece takipçilerden çıkar onu kanka. Herkes gelsin. Ha. Bu kanal için sadece takipçiler modunu devre dışı bıraktı. Aynen. Sadece takipçiler ne ya? Herkes görsün. Ben tam anlamıyorum onu. Oo, operatör var.
Ortada birden fazla düşman.
Ananı avradım ya.
Dolduruyorum. Kaçış yok.
Bariyer kuruldu.
Buldum.
Bu sadece takipçiler ne ya?
Orada.
Ne yaptın oğlum söylesene, ben tam bilmiyorum şimdi. Sadece takipçilerin modunu devre dışı bıraktı. Tamam, o güzel. Sadece takipçiler değil, herkes gelsin.
Sakın kalkma.
Ha. Yok, beni takip etmeyen kişi de konuşsun. Beni takip etmeyenler de konuşsun.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam, moderatör oldu. Yok ya, bunlar bizi acayip yenecek ha.
Onları öldürmek için güzel silahlar seçin.
Gel bakayım amına koyayım. Operatör operatör gel.
Hızlı hızlı.
Gel bakayım.
Hadi hadi hadi.
Neredeydi lan ben demin gittim ya. Burası mıydı? Aynen. Evet, operatör operatör bakalım kim yiyecek. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Hazırım Sage. Bu iş bizde.
Hadi bakayım.
Ah.
Kaçış yok!
Ya ağzına sıçayım ya. Oo.
Hadi hadi hadi.
Oo.
B'de düşman.
Bu ne ya? Ah siktir, birini vurdum orada ama.
Spike ortada düştü.
Biri daha gitti.
Tamam tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağdan geldi, sağdan geldi, sağdan geldi.
Bir düşman kaldı.
Buraya kadar. Ultim hazır.
Solda. Çıkma.
İleriyi tarıyorum.
Spike nerede? Spike kuracak ya.
Son 30 saniye.
Geliyor.
Bela.
Ya.
Acı çekmelerine gerek yok. İşimizi hızlıca bitirelim.
Ne yapacağız amına koyayım? Bunları oynayamıyoruz biz ya.
Ben kaçar.
Operatör var adamda, oradan gitmeyelim.
Kısa bir doğa yürüyüşü gibi. Bariyer yerleştirildi.
Vay amına koyayım ya. Vay amına koyayım ya.
Dolduruyorum.
Bu ne, herkese vuruyor bu adam. Lan ben vuramadım, adam vurdu bana ya.
Geri bas.
Geber amına koyayım.
Spike yerleştirildi.
Hadi bakalım.
Nerede lan o?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim ya. Görmedim adamı ya. Adamlar acayip iniyor ya. Bir el aldık, onu da ben aldım.
Ne dersin Drone? Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Yok mu ya set ya? Bunlar iyi oynuyor. Baya.
Ah, kızdım ama.
Bu ne ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne ya oğlum? Bu takımda olacak iş değil bu ya.
Yükle ve ateşle. Bu kadar basit.
Takıma bak Allah aşkına ya.
Tüm gücünü göster.
Av başladı.
Bariyer yerleştirildi. Sonlarına sürüklenecekler. Kimse yok.
Ne koyayım, buradan girdiler ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri düştü. Alın size.
Nasıl vurdun oradan ya?
Taktiğimiz belli. Önce biz onları vuracağız.
Ya buna koyayım ya.
Dolduruyorum.
Onlar direkt mid rush oynuyor lan. En iyi oynadığım maç da buydu benim ha.
Görüş sağlıyorum.
Spike yerleştirildi.
Aa kurdular ya. Siktir. E ben amına koydum.
Bay bay.
Aleykümselam, hoş geldin. Burada.
Aferin sana.
Bir düşman kaldı.
Lan giremiyorum. Giremiyorum amına koyayım, giremiyorum.
Tek tabanca.
Giremedim oradan ya. Of.
Siz sadece kağıt üzerinde yazan isimlerden ibaret değilsiniz. Birbirinizi kollayın.
A mı gelecek bundan sonra?
Hadi hadi hadi.
Vallahi bilmiyordum ki ya. Aleykümselam, hoş geldin. Bu da selam verip gidiyor. Bu Johnny Zip kim ya?
Bugün ölmeyeceğim. Ortada düşman görüldü.
Ne oynuyorlar yine ya?
Alın size.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah!
Bu nasıl oynuyor bunlar ya? Ben anlamadım ki ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Hızlı hızlı.
Operatör oynayacağım ben bugün, ne yapacağım? İki tane odun çekmişler. Bir tane de AFK'mız var.
Kahramanlık yok. Taktikten sapmayın.
Ha, ne demezsin ya.
İleriyi tarıyorum.
Duvar kuruldu.
Ultim hazır. Sonlarına sürüklenecekler.
İyileştirin. Kimse yok.
Ne başka bir şey yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah, kızdım ama.
Verin şu oyunu ya. Hala da ne?
Spike yerleştirildi.
Bu oyunu oynamak zorunda kaldık ya.
Düşman henüz kullanamam. Görevin daha bitmedi.
Şaka mısın? Reyna'yı kaldırdı ya.
Üçü yerde.
Yo. Oyunun en kötü oyunlarını kaldırdı. Bu ne lan? Ejderha var onda.
Görüş sağlıyorum. Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca. Taraf değiştiriliyor.
Oyuna bak ya.
Hadi gidelim. Ölmek için bizi bekliyorlar.
Ver ya.
Savunucular kazandı.
Yaraları sarın. Karşı koyun.
Bakayım. BB Ali Eren mi? Ömer geleceksin mi? Başlayacağım duruma göre. Ben çıkıyorum ya. Moralimi bozdular. Çok iyi oynuyorlar. Yok be, ne dışarısı ya. Dışarısı ya. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.